Like a Hellcat.
Hop, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce like atıp beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Saido ile oynayacağız arkadaşlar. Saido ile Mortis'le ilk önce başlayacağız. Oo, futbola koymuş. Güzel. Oha. Hayır, gol 1. Neyse arkadaşlar, birinci golü atabildi. Polisler bizim buralarda. Hayır! Hayır ya Saido, ne yapmaya çalışıyorsun? Güzel ama güzel güzel. Bakın ne yazacağım. Oo. Dinamike'le oynuyoruz bu kez. Bakalım acaba kazanacak mıyız, kazanmayacak mıyız de onu her birlikte bakalım. Peki. Hazırım lan, gel. Bu kez gerçekten seni de öldür. Aha, futbol mu? Öldürdüm. Güzel gidiyoruz. Hayır. Yemin ederim atacaktım da ama atamadım. Atamadım işte. Neyse, boş verelim. Bak izle. Oğlum sana nasıl değmez bu? Hayır lan, hayır lan. Güzel. Hayır. Allah Allah, Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyorsun Saido? Bak şimdi o da indi. Hem topu uzaklaştırmam gerekiyor. Ya hayır ya. Ne olur bir gol atayım. Şimdiye kadar 1-0 gördüğünüz gibi arkadaşlar. 1-0. Oha. Aa, doğru 1-0. Çünkü Mortis'le beni yendi. Oğlum yani sen ölmek istiyorsun değil mi? Bunu sen istedin, ben de kabul ettim. Bak gol atabilirim şimdi. Gol! Morix Ninja gol attı.
Hayır, o da gol attı. Ne yapacağız? Şimdi göreceğiz. Kazandım işte, güzel. 1-0. O hazıra basmış. Peki tekrar mı oynamak istiyorsun? Hadi bakalım. Hazırım. Ve Dynamike'le bayağı güzel gidiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar durum 1-1 ve sonunda be. Woohoo! Sana böyle şeyler göndersem kabul eder misin? Tabii ki de edeceksin. Hemen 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 hemen. Valla Saido baya güzel oynuyor arkadaşlar. Yalan, yalan boş verelim, yalan söylemeyek. Saido baya güzel oynuyor. Yani oynamasını beğendim ben. Bak bak izle izle. İzle bak Saido, bak izle. Sen bizim gibi böyle çocuk değilsin. Hayır, bizim gibi çocuksun. Artistlendi ya. <laughs> Yemin ederim artistleniyor arkadaşlar. Neyse hadi yatalım biz böyle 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 böyle. Hayır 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 Saido. Böyle şey anlaşmadık. Ya hayır ya, boş boşuna atmışım. Hayır. Hayır. Attırmayacağım onu. Attırmayacağım onu. Hayır. Nasıl bir şey? Aferin ama hadi. Arkadaşlar durum 3-1. Saido ne olur. Yok 3 değil. Aa 2-1. 2-1. Primo. 50 Primo ile oynuyoruz arkadaşlar. Acaba kazanacak mıyız? 50 Primo burada. Seç. Bunu almayacağım. Buraya bakalım arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım. Hazırım. Arkadaşlar bu arada Saido kazanırsa videoyu kapatmam gerek. Yani kim ilk önce 3'e ulaşabilir? Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen? <laughs> Güldü. Saido maalesef ben geldim.
Bak izle, arkadaşlar izleyin, şimdi buradan böyle atacağım ve du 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 du. Hayır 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 hayır, attım, hayır, havada oldu çocuk. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz buradan devam edelim ve Saido ikinci golü de atacak. Tamam Saido güzel. Peki arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp beni takip etmeyi unutmayın. Ve herkese bay bay.